Evet.
Amerika'da ilk Türk tır okulunu açan Can Harmanşah'ın okulundayız. Böyle çevirirsem trailerım sağa çekecek. Eğer bunu böyle çevirirsem trailerım sola çekecek. Şimdi. Gel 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 gel. Bozma. Oo!
Girdi.
Vallahi helal olsun. Aşama aşama olduğu için sınav pre-trip aşamasını geçtikten sonra parking'e, parking aşamasını geçtikten sonra da yola çıkıyorsun. 3 aşamayı da tamamladıktan sonra ehliyeti almaya hak kazanıyorsun. Merhaba arkadaşlar, Bir Oyuncunun Yolculuğu kanalına hoş geldiniz. Bugün okulumuzun sınıf derslerini tamamladık. 5 günlük sürecin ardından şimdi ELDT sınavına hazırız. Bugün sınav günü. Oho, merhabalar, hoş geldin.
Merhaba Raşit Bey.
Nereye gidiyorsun? Gelsin.
Sınava.
Sınava hazır mıyız?
Sen hazır mısın?
Ben çalıştım.
İnşallah geçeriz bakalım.
Kaç soru var? 100 soru var.
Çalıştın mı? 100 soru. 80'ini doğru cevaplamamız lazım.
100 sorudan 80 soruyu doğru cevaplayacağız. Bu sınavın ardından artık sahalara geçiyoruz.
Tabii yerde geçiyoruz.
Yarda geçip yardıracağız. Pre-trip inspection'a başlayacağız. Pre-trip inspection'dan sonra parking, parking'den sonra yollara geçeceğiz.
Road.
Şimdi ilk aşamada bu sınavı geçmek için hazırız. <laughs> Merhaba abi, günaydın.
<laughs> Nasıl teğet geçiyor?
<laughs> Birden teğet geçti.
<laughs> Nasıl teğet geçiyor?
Buradan dövmelerim çok güzelmiş abi.
Yeni mi gördün Raşit sanki?
Yo, kameraları yeni görünüyor. Sınıfımızdayız.
Elde kamera alan sınıfa giriyor.
Burada ders sürecimiz boyunca sınavda bazı konuları işledik. Elimizde bir kaynak kitabımız var. Yeşil kitabımız nerede ya? Her neyse şu an elimizde yok.
Kitabına gelmedi mi?
Sorularımız var. Olduğumuz sorulardan sınava girip sınavdan da 100 sorudan 80 soruya doğru cevapladıktan sonra sınıf aşamasını tamamlıyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sınavımız nasıl? Zor mu?
Sınav soruları 3 tane elimde var. Biri zor, biri kolay, biri orta derecede.
Ha, kolayı ver.
O zaman kolaydan başlayalım bugün.
Kolay geçemezsen ikinci sınava zoru mu vereyim?
Yani kolay geçme niyetindeyiz ama hepimiz. Herhalde bu konuda bir tık desteğimiz var herhalde sende.
Yok, öyle bir şey yok da geçeriz ya.
Geçeriz.
Geçersiniz.
Burayı almayız. <laughs> Burayı
<laughs> Burayı kes.
Zaten dedim size öyle bir şey yok da.
almayalım. Evet arkadaşlar, sınavımız bitmek üzere. Son sorularımı işaretliyorum. Cevapladım aslında. Orada da sınav komitesi cevapları kontrol ediyor.
Artık süre bitti, kağıtları alabilir miyiz?
Hemen getiriyoruz. Hemen ayarlıyoruz. Bütün sorularımızı son bir kontrol yapıyoruz.
Arkadaşım süre doldu.
İmzayı da bastıktan sonra büyük heyecan dolu sınavın sonucuna gelmiş bulunmaktayız. Sınavdan geçmek umuduyla sınav kağıdını teslim ediyoruz. Buyurun. Görüşmek üzere. Sınav sonucunu sistemden bakarım. Gelelim zurnanın zurt dediği yere. Sınav sonucuna bakıyoruz. 24'e geldik. Hala yanlış yok. Parking area hazırlanıyor.
Parking area is loading. İlk önce bunu öğrenmek lazım. Arabanın tam tersi, net bir öğrenimi yok yani. Sınav için hoca belli noktalar diyebilir. Köşelerde vesaire. Ama bunun öğreniminin belli bir şeyi yok. Formülü yok yani. Biraz mantık oturuyor ya kafada.
Tır okulunda sınıf derslerini tamamladıktan sonra
Ne?
12
artık yardta parklara çıkmaya başladık.
Orta.
12 olması gerekmiyor mu?
Şimdi dümdüz geri geri park etme çalışmaları yapacağız.
Kim diyor?
Yaklaşık olarak 3 veya 4 park çeşidimiz var. Sınavda 4 park çeşidinden ikisini yapmamızı isteyecekler. Bakalım, eğitim devam ediyor. Bugünkü sınıf hocamız Can Harmanşah.
Evet.
Amerika'da ilk Türk tır okulunu açan Can Harmanşah'ın okulundayız.
Aynen.
Sınıf derslerini tamamladık.
Tamamladık. Hocamız tamamladı. Yarın asıl başlıyoruz. Ben bugün ilaveten dostlarıma gösteriyorum. Biraz fikirleri olsun. Yarın da hoca eğitime başlayacak.
Şimdi geri geri düz park etme dersi alacağız. L var, Island Drive var.
Aynen.
Bir tane daha paralel park var. Bunun park eğitimlerini aldıktan sonra yollara çıkmaya başlıyoruz.
Her zaman
Evet arkadaşlar, şimdi Raşit straight park yapacak.
Şimdi arkadaş, aynen ilk parkıma çıkıyorum.
<laughs>
Tırım düz değil ama önce bir tırımı düzleyeceğim. Geriye aldım. Böyle çevirirsem trailerım sağa çekecek. Eğer bunu böyle çevirirsem trailerım sola çekecek. Şimdi trailerım benim sol içe doğru, sola sağa doğru ittirmek istiyorsam bunu sağa çevireceğim az bir şey. Böyle diğer mesafemi göremiyorum. Böyle de dümdüz gelirsem eğer
Sola bir bak dubalara. Yok, ileri al.
Park ederken
İleri al, dubayı alacağız. İleri al, arkada.
ama biraz mantığını anladım bu iş. Yarısına kadar.
<laughs> Ha, müdür dolanıyor.
çok çıkma, çok çok çıkınca daha da zorlaşıyor.
Müdür dolanıyor, evet.
Direksiyonda biraz hareketli olmak lazım. Yoksa uyuyoruz. Kaçıyor trailer. Bunda biraz harekete ihtiyacımız var bence. Bak kaçmaya başladı ama toparlamak lazım. Hemen vuruyor. Hemen vuruyor. Yanlıyı veriyor. Trailer'ım burada. Bunu böyle çevirirsem sola doğru gideceğim biraz. Heh. Düzleme. Düzleme. Trailer'ım.
Düzle, tam düzle, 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 kafayı düzle.
Helal olsun.
Dubalara daha giremedik. <laughs> Yani vurmadı daha dubaya. Hele bir dene, giremezsen bir ben deneyeyim. Çok az kırıyorsun abi. O da çok kırıyor bak. Çok ufak, çok ufak, çok ufak. O kadar değil, çok ufak.
Çok iyi, çok iyi geliyorsun. Bozma, bozma, bozma. Çok iyi. Bozma.
çok iyi girdin.
Bozma hiç.
Gel gel, bu tarafta takıl.
Şuradan kırmaya başlıyor.
Çok iyi girdin, bozma hiç.
Gel, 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 gel. Bozma.
Bozma. Oo.
Girdi.
Vallahi helal olsun. Girdin. Çok gelme tamam. Dubaları yıkacağım. Vallahi girdin, helal olsun.
Neye? Neye?
Tamamdır. Kornayı çal.
Günaydınlar efendim.
If you put it here, it can roll back. Okay? So this is your test thing right here. Like where they have this truck set up, they're going to do a pre-trip here.
Okay.
Okay? This is your straight line. So you're going to pull through this lane to the end of this.
Burası ilk parking yerimiz olacak. Buranın sonunda bitiyor parking.
Green one? She said green color.
To the first green cone here.
<laughs> Sınav alanımız burası.
So straight line, right?
Bütün parkingler burada.
Pull the truck all the way through.
Dümdüz buradan geleceğiz.
Truck and trailer past this cone. Then you back it straight up. Then you put it in neutral, set your brakes, honk your horn. You're done with the maneuver, okay?
Hoca ilk parkingi anlatıyor. Dümdüz buradan gelip dümdüz park edeceğiz.
Second maneuver, offset.
Burası ilk parking yerimiz olacak.
You're going to pull all the way through up to that green cone, see it?
Offset ikinci parking.
You're going to stay on this side, go to that green, you come back to this lane.
Tırı ileriye kadar sürüp oradan line'a geleceğiz.
Make sure there's no part of your truck on the line if you want them to choose it.
İnip tırın bu line'da olduğunu kontrol edeceğiz.
Oh, this awesome.
Yeah, if you can get a picture of all this would be great.
Yeah.
Kanka burada kaç tane parkingimiz var? Burası sınav alanı tabii ki.
Burada aslında 4 tane parking var. Biri straight, yani düz geri geri geliyorsun. Biri offset.
Yandaki line'a geriye geliyorsun.
Yandaki line'e giriyorsun. Çıktığın, yani straight yaptığın line'ın iki tane paralel var. Bir tane passenger side'dan, yani yolcu tarafından, bir tane de driver, sürücü tarafından yanaşma.
Yani sürücü tarafında.
Onlar da şuradaki kırmızılar. Bir de arkada 90 derece var. Yoldan geri geri gelip giriyorsun.
5 tane parkingden bizim yapmamız gereken 3 tane parking olacak.
3 tane.
Straight ve offset zaten garanti.
2 tane zorunlu. Hani onun.
Üçüncüsü
Üçüncüyü biz burada seçebiliyoruz ya da DOT buradaysa sınavı yapan insanlar seçiyor. Examiner'lar.
anladım. Sen hangisini seçersin?
Paralel seçebilir.
Şu an kararsızız.
Şu an kararsızım. Paralel güzel duruyor ama biraz daha
DOT gelirse DOT hangisini o karar veriyor.
tabii. Normalde yani sınavı yapanlar seçiyor ama sınavı eğer yapanlar biraz buradaki insancıllar bize bırakabiliyormuş.
Right, so they do test here, let's say this truck over there.
İnsancıl olması da önemli olur.
Evet, insancıl olması önemli. Özellikle göçmen arkadaşlar için. Eğer DOT gelirse onlar seçiyor ama DOT gelmezse biz seçeceğiz. Bakalım.
İlk pre-trip'le başlayacağız. Sonra parking, sonra city'ye geçiyoruz.
Tabii. Parkingden sonra sürüş var.
Onu da geçtik mi?
Ehliyeti alıyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yeah.
Teşekkür ederim. 3 evetle gene gidiyor.
3 eventle gidiyoruz.
Yeah, because this is
Şimdi de City Driving alanını tanımak için yola çıktık. Belirli bir hat üzerinde yol alacağız. İşte buradan bir sağ bir sol, yani bir gidip düz gidip sağ yapıp oradan kare şeklinde geri gelip tekrardan sınav alanına gireceğiz. Bu da sınavın 3. aşaması olacak. Bu aşamadan sonra ehliyeti almış oluyoruz. Şimdi de City Driving alanının keşfine çıktık. Konvoy oluşturduk Amerika'da.
<laughs> Burada yolda speed limitimiz 50 olacak. Az önce bir tabela daha gördüm. Engine brake yapmak yok diye. Burada yaklaşık bir 20-25 dakikalık bir mesafede yol gideceğiz. Bu yolun kurallarına uymak gerekiyor. Sinyalleri vermek gerekiyor. Belki bazen acil durum parking istiyorlar sizden. O parkingi yapmanız gerekiyor. Onun için de sağ sinyal yapıp park edip neutral alıp dörtlüleri yakmamız gerekiyor. Buradan sağa dönüyoruz. Burada da size alanında geçtikten sonra tır ehliyetini almak için bir parking araya gidip arabayı güvenli bir şekilde park ettikten sonra almış oluyoruz. Aşama aşama olduğu için sınav pre-trip aşamasını geçtikten sonra parkinge, parking aşamasını geçtikten sonra da yola çıkıyorsun. 3 aşamayı da tamamladıktan sonra ehliyeti almaya hak kazanıyorsun. Burada hız limiti 35. Direkt olarak bu hız limitine yapışman lazım. Yoksa diğer türlü eleniyorsun sınavdan. Bir karışıklık oldu gibi. Burada duruyoruz. Buradan o çekmeyiz büyük bir ihtimal. Hoca yolu ya şaşırdı ya bir şey oldu. Yolda okul direktörümüzü de yanımıza aldık. Sevgili Can Harmanşah.
Direktörü drone'u vurdu şeye, taşlara, dağlara, taşlara.
He, tellerden çimlere düştü. Betona düşseydi ay hay yediydin ama.
Valla ekrana gelse yere büyük sıkıntı. Ekrana bir şey olmadı.
Zaten
Bir tane kanadı kaybettik.
bir tane kanat kayıp. Kanat herhalde değiştirip taktığım bir şey değil mi?
Aynen. Bu ilk kanadım değil, ilk kaybım değil. Vazgeçecek değiliz. Her yerde deniyorum bro. Gördün değil mi sen o anı?
Gördüm o anı.
Keşke kayıtlarda... Var mı kayıtlarda?
Kayıtlarda yok orası yani. Şimdi 29'unda ilk sınav günümüz, 31'inde ikinci sınav günümüz.
Aynen, sen giriyorsun.
8'de 8 der miyiz?
Bence %100 8'de 8.
Anlaştık.
Hadi oğlum ne yaptın? Geçtin mi? Geçtin. Hadi oğlum ne yaptın? Geçtin mi? Geçtin. %100'lük bir oranla devam edeceğiz okulda mezuniyet oranı.
Parking arayı beğendin mi?
Güzel, kolay, avantaj.
Bakalım. Az kaldı. 1,5 haftamız kaldı. 1,5 haftanın sonrasında bu videonun devamı olarak ehliyeti aldık videosu göreceğiz.
Bakalım.
Ondan sonra da tırcılık başlıyor artık.
Yollar.
Yollar bizi bekler.
Aynen, tırcılık başlıyor.
Takipte kalmaya devam edin arkadaşlar. Yollar devam ediyor, gidiyor, gidiyoruz. Görüşmek üzere.
Yes sir, let's get it.
Let's get it.